Beklenti enerjisine girerseniz sosyal medya uzmanıyla beklersiniz arkadaşlar. Ben beklemedim. <laughs> Diğerlerimi anlatamam size, hediyelerimi anlatamam size. E, deprem yaşadık, yardımları anlatamam size. Beklenti enerjisinden çıkarsanız her şey size gelir kolaylıkla diyorum. Bu da Tolga Bey'le mümkün.
Sosyal medya bir zaman meselesidir.
Tabii.
Ee, uzun zaman uzun zamandan beri çalıştığımız için Gülnaz Hanım bu konuda çok deneyim, tecrübe sahibidir. Bir anda hiçbir şeyin gerçekleşmeyeceğini vaat ediyoruz ve bizlerin zaman sosyal medya için en önemli meseledir.
Bunu da gerçekten hobi niyetine canı gönülden yaptım. Hiçbir zaman reklam çıkmadım farkındaysanız. Yok yüzde elli, yüzde elli enerji yapıyorum demedim. Çünkü beklenti enerjisine girmedim. Bana kaliteli dostlar, kaliteli danışanlar, kaliteli bir e, sosyal medya uzmanı geldi diyorum.
Evet.
Bununla birlikte Kozmos Akademi'yi de açtık Tolga Bey'le birlikte.
Kesinlikle. Evet.
Oradan sizin çok zengin olmanızı, e, para, para kazanmanızı seçtim değerli arkadaşlarım.
Ee, Gülnaz Özkul'la birlikte yaklaşık iki buçuk yıldır çalışıyoruz ve sorunlarda birçok ailesinin ne kadar geniş olduğunu burada gördüm. Ee, alanında kendisi çok yetenekli, çok azimli, çok başarılı, kişisel gelişimde kap yapmış, çok yetenekli bir enerjist. Birçok danışanı ve bu alanda birçok hizmet ettiği alan var.
Teşekkür ediyorum.
Kişisel gelişim konusunda bizden katkı almak isterseniz akademimizden, videolarımızdan izleyerek bizden katkı alabilirsiniz. Diyorum. Ben <laughs>
Özkuluz, çok mutluyuz.